Evet, şimdi geldik artık zeytin toplayacağım ve kırma zeytin yapacağım. Kırma zeytin genellikle hemen tüketilen bir şeydir. Eğer uzun vadeli tüketirsek onun işlemi farklıdır. Kırarsın ama yine işlemi farklıdır. Ama hemen yemek istiyorsan birkaç gün böyle 5-6 gün bilemedim bir hafta içerisinde zeytini tüketebiliriz. Tatlandırıp güzel bir şekilde toplarız. Böyle zeytinlerimi birazdan toplayacağım, götürüp tek tek kırıp suya koyacağım. Gördüğünüz gibi çok da güzeller. Kocaman. Şöyle, ay zeytine bayılıyorum. Nedense zeytin ağacı bana huzur veriyor. Mutluluk veriyor. Ağacını görmek bile beni mutlu yapıyor. Böyle. Şimdilik toplayayım. Yavaş yavaş toplayayım. Yalnız size bir şey göstermek istiyorum. Zeytinin yağlanmadan toplarsak hiç de lezzeti olmaz. Şuradan bir tanesini hemen kırayım. Şöyle size göstermek istiyorum. İçinde yağ çıkarsa bilin ki artık bu yağlanmış demektir. Basacağım buradan. Gücüm yeterse basacağım tabii. Görüyorsunuz. Böyle buradan yağ çıkıyor. Bu tamamdır. Artık yağlanmış demektir. Zeytini toplayabilirim. Aslında bazıları koyu yeşil. O koyu yeşillerini toplamak istemiyorum. Rengi biraz daha sarımtırak olursa, şöyle sarımtırak olursa daha güzel yeşermiş. Yani yağlanmış demektir. Bazı aralarında yemyeşiller var. O yeşilleri toplamayacağım. Hafif sarımtırakları toplayacağım. Yeşiller halen yağlanmamıştır. Onlara da dikkat edeceğim. Böylelikle. Ağaçtan topladığımız zeytinleri getirdik. Güzelce böyle yıkadık. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra duru suya, sadece duru suya bunları koyduk, kırdık ve içine attık. Kırma şeklimiz, elimize küçük bir taş alıyorum. Böyle hafif çatlattığım zaman böyle. Bunu 4-5 gün suyunu her gün değiştiriyorum. Ondan sonra tatlandırıp yemeye başlıyoruz. Zaten 5 günden sonra artık bu kırma zeytinler tatlanıyor. Çok da güzel oluyor. Böyle.
Bunları kıralım. 5 gün suyuyla her gün değiştirelim. Kırdığım zeytinleri her gün suyunu değiştiriyorum lavabomun önünde. Çünkü acı suyunun iyice çıkması lazım. Bugün 5. günüm oldu. Suyu her gün değiştirin. Sonradan tatlanıp tatlanmadığını bakmak için zaten zeytinin birazını ağzınıza koyduğunuz zaman oh tatlanmış diye göreceksiniz. Kırık zeytinler kısa zamanda tatlanır. Ağaçtan yeni toplayıp kırıp da koyduğumuzda yani bir hafta maksimum 10 gün içinde zeytinler yenir. Evet, şimdi bir hafta suyunu her gün değiştirdim. Kırma zeytinlerimi şöyle az bir kavanoza koydum ki size tarif edeyim. Tam bir hafta boyunca, 7 gün boyunca suyunu her gün değiştirdim. Duru su. Sadece duru su. Eğer ki ben bunu kışa kadar saklamak isteseydim suyunu, tuzunu, limonunu koyacaktım. Onu ben videomun alt kısmında size hem onun tarifini vereceğim hem de kısa yemenin tarifini size altta yazacağım. Orayı takip edebilirsiniz. Şimdi hemen böyle bir haftada yiyebileceğiniz kırma zeytinin tarifini zaten veriyorum. Bunu da suyunu her gün değiştirdim ve tatlandı. Çok da güzel oldu kırdığım zeytinler. Şimdi bir miktar burada hemen yıkayayım. Size göstermek istiyorum nasıl şekilde tatlandırdığımı. Sadece bunun içindeki duru sudur şu anda. Şöyle yetişir. Bunu kenara koyayım. Yalnız bunu bir hemen ben bir suya tutuyorum burada. Duru suya tutuyorum. Güzel bir şekilde süzdüm. Her gün yıkanıyor zaten. Acılığı gitti. Hiçbir şekilde zeytin çok güzel kaldı. Hemen buna ben şuradan az bir miktarda, mesela siz bir kaç günlük, yani 5-6 günlük bir zeytinde tatlandırabilirsiniz. Böyle yani tatlandırmak demek tuzunu filan ayarlayıp içine atmak demektir. Ben böyle yapıyorum. Böyle az bir şekilde. Çok da tuzlu olsun istemiyorum. Hemen içerisine tuzumu kenara koydum. Kekiğimi çok seviyorum. Zeytinde kekiğe bayılıyorum. Kekiğimi attım içine tatlandırmada. Çok biraz da pul biberimi koyuyorum. Ama çok güzel oluyor. Çok nefis oluyor. Ve içerisine bir yemek kaşığı kadar ya da 2 yemek kaşığı kadar. Bunun zararı yok, karı var. Böyle içine döktüm. İçine biraz da hemen limon koyacağım.
Bunun kabuğuyla koymamın şeyi, o aroması, o tadı mükemmel bir şeydir. Gerekirse içine bir damla da ne yapıyorum? Limon sıkabilirim. Şöyle az bir şekilde de limon sıkayım. Ki lezzet katsın içine. Masalarda artık bu zeytin yenebilir. Bunu birkaç saat önceden yaparsam biraz daha tuzunu alır ya da akşamdan yapıp sabahleyin kalktığımızda mis gibi ya da komple hepsini birlikte tatlandırıp zaten azısa komple birlikte yenebilir. Yani bu sizin arzunuza bağlı. Sadece tatlanması için neydi? Duru suda bırakıp o acı suyunun atmasıydı. Geri kalan sizin elinizdeki olan şeydir. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve benimle olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kırma zeytinle sizlerle birlikteydim. Afiyetle yiyin. Güzel günlerde dostça kalın.